Arkadaşlar, şimdi bugün size nasıl çılgın modda geçebileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi buraları nasıl geçeceğinizi hemen anlatayım. Arkadaşlar, burada zaten biliyorsunuz. Burada pusuda zaten çok kolay. Kılıç çağırsanız yeter. Burada Sword atlar var. Burada full okçu basın. Burada zaten kılıççı taktiği zor moddan izleyin. Burada arkadaşlar şey var. Ee, pusu var. Hangi pusuydu ben bir bakayım. Sword arkadaşlar. Arkadaşlar burada işte kılıççı basabildiğiniz kadar kılıççı basın. Sonra madenciyi alın. İstediğinizi yapın. Öyle. Size gösterdim. Reklam. Arkadaşlar şimdi buraya da Bear Hill. Burada zorlanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burada hmm, bir kılıççı iki tane madenci basın. Kılıççıyı alın. Kılıççıyı kontrol edin. Götürün arkadaşlar kılıççıyı. Gidin. Yani şuraya kadar gidin düşmanların. Bayağı koş. Bayağı geldiniz. Geldiniz var. Arkadaşlar geldiğinizde bunlar zaten içeri girecek. Okçuyu doşlayın. Yani okçular doşlayın işte. Arkadaşlar burada bir sıra.
Kanka
Hı.
bana dedin mi? Öner misin?
Yok. Böyle doşlayın. Bu adam gelecek zaten. Gele bu sizi atana kadar. Arkadaşlar burada böyle basmaya devam edin. Arkadaşlar buradan ayrılmayın. Doşlamaya devam edin böyle.
Şimdi gidebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir gidin bakın ne yapmışsınız diye. Arkadaşlar böyle bir ordunuz varsa zaten aldınız. Ataklayın arkadaşlar. Ben burada arkadaşlar istediğiniz şeye güç puanları basabilirsiniz. Ben karışmıyorum. Ama benim dediklerimi yaparsanız iyi olur. Takviye çağırdılar. Gelsinler. Burada büyücüleri öldürün.
Tabii ki büyü varsa.
Büyücü varsa. Büyücü böyle öldürün. Takviye birlik çağırıyorlar. Böyle arkasına vurun. Daha hızlı ölüyorlar. Burada yani asker basabilirsiniz. Yani çok da bir anlamı yok bunun. Arkadaşlar şimdi böyle geçtiniz burayı. Tamam. Bitirdik. Çok kolaydı arkadaşlar. Arkadaşlar buradan Magic Yılları geçtiniz.
Geçti.
Perland'a geldiniz. Arkadaşlar Perland'da böyle gene aynı taktiği yapıyoruz. Böyle çağırın kılıççıyı. Ki böyle alır, alırsınız zaten bunları. Çok kolaylar. Bunlar tabii ki de geri çekecekler. Arkadaşlar ben burada şimdi bırakıyorum. Bir dahakine beş dakikalık kayıt oldu. Ama ya da bırakmayayım. Bir on dakika falan olsun. Arkadaşlar burada gene öldürün adamları. Bunlar sizden güçlü değil diyecektim de. Güçlüymüşler. Tamam. Böyle saldırın bakalım ne yapacaklar.
Lan arkadan gel anım paşa mı?
Arkadaşlar buradan direkt böyle takviye birlik yapabilirsiniz. Siz bu elemanları koruyun. Takviye birlik çağırdılar. Arkadaşlar burada direkt saldırın zaten. Alacaksınız.
Bitti.
Kanka.
Easy.
Ben bir taktik öğrendim.
Ne?
Söyleyeyim mi? Askerlerle bir şey yapamıyorlar.
Gidelim. Şimdi arkadaşlar buradan Magic Yıllar mı? Ya Perland'daydık. Şimdi buraya geçtik. Burada arkadaşlar gene aynı yaptığım taktiği kullanın.
Her gün aynı her gün aynı maçta kullan her gün kullandığı taktiği uyguluyor arkadaşlar. Doğru değil mi?
Taktik söylerken. Arkadaşlar buradan böyle zikzaklı geçin. Mesela size burada vuracak. Gitti arkadaşlar. Bu da gitti.
Kanka bunların bunların hepsini bunların hepsini öldürdük mü paraları bitiyor ya.
Aslında bir tane daha.
Hiçbir şey yapamıyorlar.
A.
Haberiniz olsun. Ha.
Takviye birlikleri ne kadar az paraları varsa o kadar düşük oluyor.
Yani paralarını düşürmeye oynayın siz arkadaşlar.
Hmm.
Ha.
Hmm.
Adamlar size direkt saldırıya geçti ise
Tam özellik kullanmıyoruz.
özellik kullanalım mı kullanmayalım diye sormayın.
Peki. Ben kullanmayacağım. Ee, bizim bir şeyimiz eksik. Ne biliyor musun?
Ne?
Asker çağırma.
Bunu kullanıyor muydun sen ya?
Evet kullanıyorum. Gerçek. Bu arada gerçekten güzel. Adam var ya, diyelim ki sen dev çağırdın iki üç tane. Ya da Ispartalı çağırdın on tane. Ya da bir sürü yirmi bir tane kılıç çağırdın diyelim. Bunlar seninle var ya fişek gibi geliyor. Yani
Ne yaptım oğlum ben? Osmanlı, Osmanlı'yı mı kullanıyorum?
arkadaşlar burada gene saldırın.
Aa, kanka.
Arkadan zaten takviye birlik geldiği için hiç sıkıntı etmeyin.
Belki.
Zaten alacaksın. Arkadaşlar burada direkt heykele vurun. Yıktı.
Şimdi Novalands'e geldik. Arkadaşlar ee, ben burada böyle aynı taktiği kullanıyorum. Öneririm, güzel taktik. Burada full kılıççı basın. Zaten kılıççınız full olması lazım burada. Kılıçınızı fullleyin. Okçunuz fulldür. Bir madenciniz, bir mızrakçınız full olmayabilir. Onu da fulllersiniz. Arkadaşlar. Şimdi ben birazcık gelişim sonra geleyim. Ben birkaç tane asker spamladım. Ben şu anda bu dev zaten geliyordu. Onu doşladım. Hadi bir tane daha. Ama ikinciye de izin vermem. Gel bakayım. Bir kere daha gel bakayım. Arkadaşlar bunun madencilerini illa keseceksiniz yoksa olmaz. Tamam, yirmi bir tane kılıçım var. Hayır, on altı. Değil, on yedi tane kılıçım var. Şu anda iyi durumdayız. İkinci dev geldi. Hmm. Ataklayalım bir bakalım. Gelin beyler. Arkadaşlar zaten can çaldığınız için hiç sıkıntı değil. O sizinkiler geçirdi arkadan yalnız. Arkadaşlar burada direkt basın. Sizinkiler büyük ihtimal arkadan gelecek. Bunları koruyun. Tamam arkadaşlar. Şimdi dalın. Böyle dalın. Kendi hallerinde bırakın. Ben bir devin arkasına geçip vurmak istiyorum. Ben gene bir devin arkasına geçeceğim. Bizimkiler vursun. Öldürdük arkadaşlar. Şimdi rahat rahat kırın yani geçelim. Arkadaşlar bugün arkadaşlar ben burada bölmek istiyorum.
Don't miss this game tonight. It's super quick.
Burayı ve burayı daha sonra bir daha bölümlerde çekeceğim. Belki o bölümlerde buralardan nasıl geçebileceğinizi gösteririm. Görüşürüz ve bay bay.